Akaryakıt üzerinden alınan özel tüketim vergisi artış kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Ö T V zammı ile birlikte benzin fiyatı ve motorin fiyatları güncellendi. Ö T V tutarları motorinde ve doksan beş oktan benzinde litre başına beşer lira, L P G'de ise dört lira artırıldı. Akaryakıt fiyatlarındaki özel tüketim vergisi zammı sonrası Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Şaban Taşar F R T T V mikrofonlarına konuştu.
Bilindiği üzere on altı Temmuz Pazar sabahına Ö T V'ye <clears throat> akaryakıtta Ö T V oranındaki değişiklikle uyandık. Maalesef çok ciddi oranda bir zam geldi. Litre başına altı liraları bulan bir zamla uyandık. Üzülerek söylemek istiyorum. Zaten toplu taşıma esnafımız ve ticari araç şoförlerimiz günlerini zor idare ederken bütün araç bakım maliyetleri, araç değişiklikleri ve yeni araç alımındaki ödediği vergiler falan göz önüne alındığında işlerini zor sürdürür haldeyken bu denli büyük oranda bir zamla e, karşı karşıya kalmaları e, çok sıkıntıya soktu. Tabii bu zamla beraber hemen bir yolcu ücretlerine yansıma olacak mı olmayacak mı gibi sorular gündeme gelmeye başladı. E, muhakkak bizim de bir e, Ulaşım Daire Başkanlığı'na yeniden yeni tarife talebimiz olacak. E, Bunlar yeni kurulumuz ve yeni, yeni gelen fiyatlara göre bir değerlendirme yapacaktır muhakkak. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Biz sürekli akaryakıta zam geldi ya da maliyetler arttı, zam, bunu da çok doğru bulmuyoruz. E, toplu taşımayla ilgili e, bunlar özel bir araç olmadığı için özel tüketim vergisinden muafiyet talebimiz var. E, bu olursa hepimiz için kurtuluş olacağını düşünüyoruz. Yolcu fiyatına zamdan ziyade özel tüketim vergisinden toplu taşıma araçlarımızın ve ticari araçların muaf tutulmasının daha mantıklı olacağını düşünüyoruz. Tabii bize e, ne kadar destek olurlar bilmiyorum. Bütün girişimimiz şu anda Ö T V indirimiyle ilgili, hadi, ticari araçların yakıtın da Ö T V indirimiyle ilgili. Umarım başarılı oluruz. Ancak bu süreç gelinceye kadar e, mecburen bir iyileştirme talebinde bulunacağız.
Eklemek
Bizde bizi zor günler beklediğini düşünüyorum. Ee, ancak giderlerimizin başlı başına yani akaryakıt en büyük e, payını çekiyor. E, akaryakıttaki bu vergi düzenlemesinin bir an önce bir noktada durması hepimizin menfaatine olacak diye düşünüyorum.